Hanımefendiler, beyefendiler, prensler, prensesler, sevgili minikler. Merhaba, ben Uğur Volkan Uysal. Bugün size mercimek çorbası yapacağım. Tek bir farkı var. Hafif köri ekleyeceğim. Daha önce denemediyseniz körili bir mercimek çorbası kesinlikle deneyin. Zaten süzmesi mükemmel olur. Şefler arasında iki farklı pişirme tekniği vardır. Bazı şefler haşlama usulü yapar. Ben soteleme usulünden yanayım. Neden? Kavurmanın lezzetini de mercimek çorbasının içerisine geçiriyoruz. Onun için de soğanı, havucu, patatesi ve mercimeği bir miktar kavurmak her zaman iş görür. Şimdi birinci adımda gelişi güzel böyle jülyen olarak soğanımı doğruyorum. Soğan içerisindeki, yani mercimek çorbasının içerisindeki malzemelerin en sert olduğu için takdir edersiniz ki önce kendisiyle başlayacağım. Hemen soğana ekledim. Ufak ufak karamelize olmaya başlasın. Diğer taraftan elimde neler var? Havuç. Bunu inanın bana uzun süre düşündüm. Ya dedim ki mercimek çorbasını tasarlayan ilk başta artık kim yaptıysa neden acaba havuç koymuş diye düşündüm. Kendi çıkarımımı söylüyorum. Bütün bakliyatların içerisinde bir miktar böyle acılık vardır. Bakliyatın kendi acılığı. Havuç da şeker içeriyor. İnanın bana şu havucu eklediğinizde bu bakliyatın acısını kapatıyor. Aslında orada bir denge var. Maddenin kimyası. Neyi neyle eklediğinizde, çarpıştırdığınızda ortaya ne çıkaracağınızı biliyorsanız doğru yoldasınız demektir. Şimdi hemen havuçları da böyle küçük küçük parçalara ayırıyorum. Sebebi şu, zaten blenderdan geçeceği için paramparça olacak. Fakat küçük doğramanın bir avantajı vardır. Daha hızlı pişmesini sağlar. Bazı şefler unla bağlar çorbayı. Ben bu çorbayı unla bağlamam. Sebebi şu, zaten patates koyulur ama patatesin nişastası zaten çorbaya kıvam verecektir. Mercimek başrolse un mercimek tadını kapatmamalı. Bakın çok önemli bir şey söylüyorum, altını çiziyorum. Mercimeğin tadını maksimum seviyede almanız lazım. Kişi başı ne kadar mercimek kullanılır diye merak ediyorsanız söyleyeyim. otuz gram tam böyle bir yemek kaşığının dolusu çok idealdir. Hatta bir buçuk yemek kaşığı diyebilirim. Eğer öyle yaparsanız inanın bana mercimeğin tadını sonuna kadar hissedersiniz. Un da kullanmadan tek seferde çekip hazırlayabileceğiniz bir çorbanız çıkar ortaya. Patatesler de hazır. Hemen onları da ekleyelim. Sıralama şu: soğan, havuç ve patates. En son mercimeklere gireceğim. Şöyle bir çevirme işlemi yapalım. Şimdi sırada mercimek var. Hepsi güzel bir şekilde kavruluyor. Mercimekler biraz renk almaya başladıktan sonra suyunu verebilirsiniz. Hemen suyunu ekleyelim. Şimdi limonu genel olarak restoranlara ya da lokantalara gittiğinizde yanında bir dilim görürsünüz. Fakat aromasını hem kabuktan hem de suyundan alsın diye birazcık içini sıkıyorum ve bütün olarak bırakıyorum. Kaynadıkça o limon kabuğu da mis gibi bir lezzet verecek mercimek çorbasına. Artık kaynamaya bıraktım. İyice kaynadıktan ve hamur gibi olduktan sonra da parçalama ve o çorbayı blenderdan geçirme aşamasına geleceğiz. Birazdan sizinleyim.
Hani mercimek böyle haşlandığı zaman ortaya bir koku çıkar ya. Çok enteresan. Mesela bu favada da vardır. Kuru baklayla bakliyat zaten çok benziyorlar birbirlerine. Aynı familyadan mı acaba diye de düşünüyorum zaman zaman. Böyle bir mercimek çorbası yapıyorsak mutlaka bir tereyağı eritmek gerekir. Tereyağını da koyalım. Ufak ufak erisin. Üzerine bir kırmızı toz biber yakacağız. Şimdi bu biberi, bu biberi yakmanın da bir adabı var. Adabı şu. Tereyağı köpürdü, fokur fokur kaynadı. Toz biberi atıyorsunuz ve ocağın altını kapatıyorsunuz. Diğer türlü çok fazla yanıyor ve gerçekten kötü bir lezzet çıkarıyor ortaya. Onu arzu etmiyorsanız dediğim taktiği kesinlikle uygulayın. Bu tamamdır. Hani içerisinde doğal beta karoten vardır ya havucun. Mercimek çorbasının rengine de aslında ekstra bir değer katıyor. Şimdi çok az da köri ekleyeceğim üzerinden. Çok fazla değil. Bunu bir deneyin. Eğer hoşunuza giderse bu köriyi mutlaka mercimek çorbanızda kullanın. Şimdi son olarak da biraz kırmızı toz biber ekleyelim. Şöyle bir karıştırıyorum. Bunun rengini göstereceğim size. Gerçekten mükemmel oldu. Bakar mısınız şuna? Kıvam çok iyi. Un olmamasına rağmen gayet yakışıklı bir şekilde çıktı. Enteresan, çok hoşuma gitti bunu alırken, çok beğendim. Bizim eskiden kültürümüzde hala da vardır. Hani aşure yapılıp kapı çalınır ya. Hasta birisi olduğu zaman böyle küçük tencereleri vardı bizim e, Giritli Mahallesi'nde doğup büyüdük biz. Böyle küçük tencerelerle hastalara işte tavuk suyuna tel şehriye çorbası ve buna benzer şifa niyetine çorbalar yapılırdı. Çok hoşuma gidiyor bu tarz şeyler. Beni direkt çocukluğuma götürür. Hasta bir insanın o zor zamanında kalkıp bir tas çorba yapamadığı zaman da siz ona götürüyorsunuz ya bunu. Dünyaları verseniz o an herhalde sıcacık bir çorbanın yerini tutmaz. Of. Kırmızı toz biberli tereyağını da ekledim. Dostlar şifa niyetine afiyet bal şifa olsun. Son olarak da iki dilim limon verelim. Şöyle bir köşede bırakabiliriz. Türkiye'de en fazla pişirilen on yemekten bir tanesi vardı. Körili mercimek çorbası. Afiyet bal şifa olsun. Tüm saygı ve nezaketimle huzurlarınıza bırakıyorum. Siz de yakışıklı yemekler pişirmek istiyorsanız sıvayın kolları, girin mutfağa, aşk ve tutkuyla yakışıklı yemekler pişirin. Tüm bu tariflere ve daha fazlasına YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Muhabbetle kalın.